Selam HayDay severler. Bir videoya daha başlıyorum. Level atladım artık 34 level'sın diyor, seviyesin diyor. Kasaba açıldı. Böyle bir şey var. Belediye başkanı çiftlikteki çalışmalarından çok etkilendi. Sana bir şey göstermek istiyor diyor. Tıklıyor bakalım ne diyor. Aa, abi, şu hiç aklıma gelmemişti. Yemin ediyorum şu aklıma gelmedi ya. Oh, buna da para istiyor ya. Buna da mı para istiyor? Bu da 39 bin lira ben biriktireceğiz. Ya ben direkt açılıyor zannediyordum bunu. Allah aşkına ya. Onlar bayağı para lazım diyor. 28 bin lira. Ben bunu nasıl yapayım ben şimdi burada ya? Ya bunu yapamayacağım. Ben bunu göstermek için videoya girmiştim. Neyse. Video çekemeyeceğiz yani. Ben direkt açılıyor sanıyorum ya. Her şeyden para istiyor. O kadar para istiyor ki. İkinci şu derbideki ikinci görevi yapacağım. Yani ikinci görevi konuşmaya şey oldum ya. Konuşamıyorum ya. O kadar yani direkt şey çıktı karşıma. Para çıktı ya. Bir de zaten bunu açması level atlaması uzun sürüyor. Bir de buna para istiyor. Derbi görevlerini yapmaya çalışıyorum. İlk görevi yaptım. ikinci görevi yapacağım. Bakayım, yardım istiyorum bunlardan. Diğerlerini doldururum. Şunlara yardım edeyim. Yardım gelirse yapacağım o görevi de. Şuradan ürün koyayım bari. Yani o kadar saçma ki yani her şeyden para istiyor. Neleri doldurdum? Makineleri doldurmuştum. Onları toplayayım bari. Bunu da zaten ekstradan yaptım. Burada iki tane ürün çıkmış. Şuradan çıktı. Şuradan yapabiliyor muyum bakayım? Bir tane elbise, dik elbise yapayım. Bir tane daha yapabiliyor muyum? Yok, hemen bunu doldurayım peşine. Yani o kadar saçma ki yani bunu biz şey yapacak diye bekliyorum ben burada. Yardım etti mi? Yardıma ihtiyacı var diyor. Bakayım yardım eden var mı? Burada yeni hayvanlar açıldı galiba. Bakayım hangisi herhalde. Şuradan bakalım. Yani bu böyle olacağını bilmiyorum. Yani bunu direkt hemen burada açması lazım. Bir de 40 bin lira para istiyor yani. 40 bin altın istiyor. Burada toprak verdi mi bize? Yeni toprak yok. Onu alamadık. Burada ne var? Burada at açılmış. Bunların hiçbirini almayacağım şu an zaten. Alamıyorum. Bu nedir? Bunlar dekorasyon için. Bunları belki ileride alırım. Bunları şu an almayacağım. Çünkü gelişmek için bunları hani bu dekorasyon işi daha sonra olacak bir şey yani. Çünkü bunda şey yok. Buna hem verecek para yok. 10.000 altın istiyor. Ben o zaten bir şeyi açamadım, kasabayı açamamışım. 10.000 altın istiyor. Neyse artık 10.000 altın biriktirmeye çalışacağız. Ben şunu almazdım yani. Bu taşı dökümcüyü aldım. Dökümcüyü almazdım. Orayı biriktirdim. 10.000 altınım var. Daha 30.000 daha biriktirmem lazım. 30.000 daha biriktireceğiz bakalım. Burada satılamış ama bunlar satılmış. Bakalım satılmış. Bari şuna da yardım ettim mi acaba? Evet, bunlar da bunu da göndereyim. Ya bunu da gönderiyorum şu an. Tamam, bu Derbinin ikinci bir tane kaldı. Bir gemi daha gönderirsem işte 2270 altın alacağım. Bir de onun ne istiyor? Buna bakalım, ona göre yapalım. Ne? Çivi tuttu. Gene pamuk istiyor. İyi, Allah'tan üretimlik bir şey istemiyor. Ekmelik istiyor. Bak şunları hemen yaparım ben. Zaten bu şey satılıyor. Şeker kamışı satılıyor. Dur bakayım markette var mı hemen. Şeker kamışı varsa toplayalım. Alayım bari. Çok saçma. Bir yandan da çivi otu ekeyim. Yani biz şey açılacak diye ben bekliyorum orada açılacak diye. Şunları ekeyim şöyle. Başka neydi? Ya kasaba açılacak diye bekliyorum ama hala benden altın istiyor ya. Pamuk. Pamuk ne kadar var elimizde? 32 tane var. Şey bir tur daha ekleyeyim şurada. Zaten şeyi alıyorum zaten. Pazar şeyden. Bunları buradan toplayacağım. Yeter herhalde. Fazla fazla isteyecek halleri yok. Yani çok kadar saçma ki yani. Zaten zar zor level atlıyoruz. 2 tane alayım. Yeter herhalde. Kaç tane o kadar isteyecek hali yok zaten. Elimde kaç tane oldu? 85 tane oldu. Yeter büyük ihtimal. Çilek açılmış. Çilek ekelim bari 3 tane. Çilek ekilsin. 7 saat, 8 saat. Zaten level'lar ilerledikçe bu ekimlerin süreleri uzuyor. Burada var mı bizim görev verebileceğimiz şey? Bunu verelim, gönderelim gitsin. Ya zaten sonra XP kasılıyor. Bir de buna koymuş buraya. Ya yemin ediyorum canım sıkıldı ya. Tamam, o geldikten sonra hemen şunu göndereceğim. Biraz pazarı gezelim bakalım bir şey var mı? Al onu da çiçeği koymuş mesela. Bakalım bunu alabilirsek alalım. Al, bize geldi mi? Yok, bize gelmedi. O başka bakalım. Mısır koymuş. Mısır 20 altına koymuştu. Alamadık onu. Burada başka bir şey var mı? Şu an için yok. Şuna bakalım, dönelim. Ya sinir oldum, yemin ediyorum sinir oldum ya. İnsan oyundan soğutuyor. Her şey altın istiyor. En ufak şey altın istiyor. Diğer arkadaş ne yaptı acaba? O bizi ilerletebildi mi diye bakıyorum buna. Yok, zaten biz şimdi ilerleyemedik ama ikimiz birden bitirdiğimiz zaman onun aldığı görev burada zaten. 320 buradan gelecek. 270 de benden gelecek. Bayağı bir ilerleyeceğiz yani. Kaç olacak? 300, 500, 390 olacak galiba değil mi? 590 olacak. 590 olduğum zaman biz şu an birinci kaç level, kaçta? Birinciye bakalım. Birinci 500, daha 5 var ama yani biz iki görevi yaptığımız zaman zaten 590 olacak. Birinciliğe çıkacağız. Daha uzun süre var. Şu 320'li görevleri alacağız. Bunları ben şimdi bak burada görev çıkmış mesela, bunu alamam, bunu alsam yapamayacağım. Şey istiyor, altın istiyor. Bunlar bana, şu görevler bana açıldı mesela 320 nallık ama bunları mesela yapamıyorum mesela. Alsam nasıl yapacağım? Mecbur bunu yapacağım. Başka bir şey var mı? Şunu patlatırım. Şunu alacağım mecbur. 99 maden çıkarma. Yani bir bu var. Bir iki var. İkiye başka. Şu yardım var. 30 yardım. Şunu yaparım belki. Şu ekme görevi var. Bu kaç istiyor? Belki şunu yaparım. Bakayım geldi mi? Geldi. Bizim burada ekeceğimiz bir şey var mı? Şu görevlerin zaten materyallerine bakalım. Ne istiyor mesela burada? Şey istiyor ama onu yapalım. Mısır ekmeği istiyor. Atalım. Başka.
Bunda ne istiyor? Kömür istiyor. Geç kömürü geç. Bu ne istiyor? Pizza istiyor. Pizzayı atalım peşine. Hemen peşine pizzayı atıyorum. Peşine pizzayı attım. Başka bu ne istiyor? Balık burgeri ve şey istiyor. Bere istiyor. Bakın bere yapabiliyor muyuz? Ama bere yapmaya çalışayım. Açacağım şu slotu da. Açamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yani o kadar sinir oldum ki. Balık burger yapabiliyor muyuz? Ekmek istiyor. Ekmek onu yapamıyoruz. Onları daha sonra yapacağız. Bu ne istiyor? Pamuk istiyor ve elma suyu istiyor. Yok, onları da sıraya koymuşum. Burada ne istiyor? Kazak istiyor. Kazak var mı? Kazak yapabiliyor muyuz? Ona bakayım. Yok, şu an olanların hepsini koyduk zaten. Bunları zaten yapamıyoruz. Balık burgeri yapamıyoruz. Şurada balık açıldıkça balık tutalım zaten. İleriki şeydeki o siparişlerde balık lazım. Atalım bakalım ne gelecek. Hem de balık tutmayı zaten göstermiştim. Onu da bakın zaten biliyorsunuzdur da. Yani o kadar moralim bozuldu ki ya. Bak keşke açmadan önce baksaydım yani. Tutalım hadi gel buraya. Hadi güzel bir şey gel bakalım. Hadi güzel bir şey gel. Oh, Farm Fest'te biraz ilerlemiş. Yani yeni balık çıktı. Gökkuşağı balığı. Bakalım nasıl bir şey. Güzel oldu bu gökkuşağı balığı. Hem kristal verdi hem elmas verdi. Burada da atabiliyor muyuz? Şuradan yapılanlardan var mı? Yani bunlardan da koymadık. Yani o kadar moralim bozuk ki. Bunun ne kadar? 2 saat var. Şuraya atacağım bir daha. Şuraya bir ağ atacağım. Buraya zaten bir şey atamıyoruz. Yani şunu açacağız diye kendimizi parçaladık. Adam bizden hala altın istiyor. Tamam, bu videoyu da böyle koyuyorum. Böyle kapatıyorum. Bu video da böyle olsun. Bakalım. İleriki bu parayı biriktirdikten sonra bakarız durumlara. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.